Ama seni teslim ettiğime dair.
Ederim, Allah razı olsun.
Atalira.
Atalira.
Bir tam altın.
Tam altın.
2, 4, 6, 8, 10 tane de çeyrek hocam.
Tamam, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de Muhammed kardeşime Allah razı olsun teşekkür ediyorum. Böyle insanlarımızı toplumumuzdan Allah eksik etmesin. Var olsun. Çevremizde, ailemizde, yurdumuzda böyle insanların çoğalmasını istiyoruz. Ne mutlu ki böyle bir insanın eline denk geldi.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Dün sabahtan evimin kaldırımın kenarında işe gitmek için çıktığımda çantayı gördüm. İçini açtığımda altın olduğunu farkına varınca zabıtaya bildirdim. Zabıta da zaten kendisine ulaştı. Emanetlerini teslim ettik. Vatandaşlık görevimi yaptım ben. Herkes de bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz.
Duyarlı olması lazım.